Bir yüzünü yıka. Ilık bir duş al istersen. Ha?
Necla. Yapma yavrum. Yapma böyle evladım. Onu da üzme. Bir tanem.
Ne çok seveni varmış.
Yerini sevsin inşallah.
İnşallah.
Siz iyi misiniz?
Mithat'ı gördünüz mü?
Hayriye Hanım'ın elini öptü.
İnsaniyetli adammış yine de.
Onu görünce ödüm patladı, öbürü de geldi mi diye.
Bahçeye çıkacağım biraz. Yalnız mı bıraktın?
Annem yanında.
Sen nasılsın? Kızım, sen herkesten güçlü olmak zorundasın. Bırakma kendini. Bebeğini düşün. Onun sağlığını düşün. Ha?
Fikret?
Dikkat et ona. Lütfen.
Canım. Gel otur sen de. Çok yoruldum bugün. Gel.
Uzat ayaklarını da uzat. Yabancı değiliz biz.
Tamam canım, tamam söylerim. Deniz selam söylüyor hepinize.
Çocuklar idare edebiliyor mu yalnız?
Deniz bakıyor kardeşlerine. Reyhan'la Nuri Nisa Hanım da yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar.
Aman iyi bari.
Nereye?
Necla'ya bakacağım. İlaç alması lazım.
Hı hı.
Ev arıyor. Efendim.
Alo?
Efendim Cevriye Hanım.
Fikret, nasılsın kızım?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Aman çocuğum, dikkat et kendine, gözünü seveyim. Can taşıyorsun sen.
Merak etmeyin.
Ölenle ölünmez. Biliyorum kolay değil ama topla kendini. Hasta olursun Allah korusun. Çoluk çocuk hepimiz senin eline bakıyoruz. Sana bir şey olursa ne yaparız biz?
Ne diyor?
Akşam Tahsin beni de getirecek.
Tamam.
Tutmayayım şimdi. Hadi kızım iyi bak kendine. Bize sen lazımsın, unutma.
Unutmam.
Hadi öpüyorum. Görüşürüz. Ay nereden kapanıyor bu? Bizimki gibi değil, bilemedim. Sedef neredesin?
Şevket'e çay götürüyorum. Ayşe sen de halama ver bir bardak hadi canım.
Bırak çaymayı istemem ben. Git onların yanında dur.
Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.